Bence Cemile iyi ütü yaparım diyerek hayatın hatasını yaptı. Yengem sabaha kadar esir tutar onu.
Vallahi ben kaş göz yaptım, kendi kaşındım.
Aa, gel buraya. Sen de gel.
Abi ben çok heyecanlıyım ya. Müdür yarın gidemezsin falan demez değil mi?
Oğlum öyle bir şey söylemez herhalde yani. En nihayetinde yeni gelen işin şartları çok daha iyi. Beni zorla tutacak hali yok ya.
Abi ben bu prim denilen şeyi doğru anladıysam bence sen maaşın kadar da oradan kazanırsın.
İnşallah ya, inşallah. İnşallah şu işi becereyim de bir gün yüzü görelim be artık.
Göreceğiz abi. Göreceğiz.
Böyle bugün adam beni karşısına alıp... Bak Kadir'cim, kendini 10 sene sonra nerede görmek istiyorsan o doğrultuda yaşamalısın dedi ya. Ne dedim kendime biliyor musunuz? Oğlum Kadir, bu sefer gerçekten doğru yerdesin. Gerçekten. Yani ben de artık öyle düşünmeye başlayacağım. O doğrultuda yaşayacağım.
Vallahi 10 sene sonra benim nerede olduğum biraz değişken.
Niye?
Şöyle, hafta içi hastanedeyim. Doktor Ömer Bey ameliyathaneden bekleniyorsunuz falan.
Hafta sonu.
Hafta sonu grubumla turnedeyim.
Oo.
Yurt dışı turnesi. Böyle seyirciler kuyruk olmuş, çıldırıyorlar falan.
Kardeşime bak benim be. Aslan kardeşim benim be.
Ben kendimi 10 sene sonra böyle çok başarılı bir avukat olarak görüyorum. En büyük davaların aranan avukatı ben olmuşum. Böyle herkes hakkında konuşuyor. Evet bu dava o avukatın davası. Evet kazanmış ya yine kazanmış falan. <laughs>
Zaten bunları yapacağınızdan hiç şüphem yok avukat hanım.
Ben? Beni dinlemeyecek misiniz?
Olur mu öyle şey fıstığım? Anlat bakalım.
Kocaman bahçeli bir evimiz var. Havuzlu olanlardan. Ben de mutfakta pasta yapıyorum. Sizin işten gelmenizi bekliyorum.
Okul?
Zaten okulun birincisiyim. Onu kutlamak için yapıyoruz pastayı.
Bak sen şu fıstığa birincilik hayalini de kurmuş.
Peki sen abi? 10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Yani bilmem. Bugün o adam beni karşısına alıp konuşuncaya kadar ben de hiç böyle bir şey düşünmediğimi fark ettim.
Abi o kadar çok şeyle aynı anda mücadele ediyorsun ki. Hayal kurmaya bile fırsatın kalmamış demek ki.
Ama bugün karşıma böyle bir fırsat çıkınca var ya, bu artık yeniden hayal kurmama sebep oldu. Ya olabilir dedim ya. Artık gerçekten her şey bizim için de güzel olabilir. Bakın şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Birbirimize söz vereceğiz. Herkes bundan 10 sene sonra nerede olmak istiyorsa ona göre yaşamaya başlayacak. Söz mü?
Söz.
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 Söz. Benim de en büyük hayalim zaten sizin bunların hepsini başardığınızı görmek.